Abi şimdi benim Minecraft'ta en çok etkilendiğim modlardan bir tanesi abi Lucky Block mod. Abi bu mod yani oyunun dengesini çok değiştiriyor. Ne çıkacağını bilmiyorsunuz, çok heyecanlanıyorsunuz. Ve bu defa deneyeceğimiz modda abi birbirinden güzel böyle Lucky Block'lar yapmışlar. Özellikle şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Bir sıralama yapmışlar. Mesela Common var, Uncommon var, Rare var, Epic var. Yani sanki bir yumurta açıyormuşuz da onun kalitesine göre bir şeyler çıkacak işlerinden. Şimdi ilk olarak bir, bir tane bloğu yerleştirelim. Bakalım açabilecek miyiz? Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Evet, bu arada like atmayı unutmayın. Koyduk abi. Bunu... Oo. Oğlum kötü bir şans çıktı yani. Şimdi burada iyi bir şans diyemeyiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Lucky Block modumuzda Common bloklarımıza bakacağız. Onun dışında Uncommon'ımız var. Rare'imiz var, Epic'imiz var, Legendary'miz var, Mystic'imiz var ve son olarak da Eternal. Galiba öyle okunuyor, emin değilim. Evet, şimdi ilk olarak abi gelelim. Şuraya bir yerleştirelim bakalım. Common'la başlıyorum. Bak, içine bak bir şeyler dönüyor ha. Ne çıktı? Oha! Oğlum bu bildiğin kötü şans. Peki lan, hadi şöyle bir şey yapacağız, tamam mı? Şimdi abi değerlendireceğiz ya, puanlandıracağız ya. Ben abi aklımdan şöyle bir şey yapacağım. beş tane common çıkartacağım, tamam mı? beş tanesinin içinden üç tanesi iyi gelirse benden bir puan almış olacak. beş üzerinden puanlandırıyoruz. İlk puanını almış olacak. Haydi bakalım. Common'ı ilk olarak deniyorum. Daha deminki sayılmaz. Açıl. Abi bu kötü şanslar gelip duruyor baba bize ya. Bu böyle olmaz ki, hep bana kötü şans mı gelecek? Sütüm nerede benim? Süt içme vaktim gelmiş. Oh, bir gözlerim gözlerim bir düzeldi. Evet, bir de sıfır. İyi şans gelmeyen Lucky Block. Hepsi kötü olamaz herhalde abi. Yani bu da kötü bence. Abi bir dakika, bir şey söyleyeceğim ama şu an ikide gördüğünüz gibi sıfırım. Ulan üçte bir yaparız hadi. Yine örümcek ağı çıktı. Tamam, bunu saymayalım hadi. Bu taktı bana örümcek ağı fırlatıyor. Tamam, dörtte deneyelim abi. Yine mi örümcek ağı? Ha. Lan bir dakika, zehirli patates verdi. Oğlum bunların hiçbiri iyi değil lan. Tamam, son şansım, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yine zehirli garip bir çorba verdi. İğrenç abi. Evet. Gördüğünüz gibi canlar ciğerler. Yani bu modda şu anda kötü başladı şansımız. Aman gerçek hayatta öyle olmasın. Evet. Abi Common'dan yana şansım yok. Uncommon'a bakalım. Gitgide iyi şanslar gelebilir. Evet, Uncommon'a geldik. Açıyorum baba. üç, iki, bir, boom. O ne? Yine iyi bir şey çıkmadı ki. Tamam, tekrar deniyorum. Evet. Bakalım birde sıfırız. İyi bir şey çık. O ne? İyi bir şey çıktı galiba. Bir blok çıktı. İyi bir şey diye tahmin ediyorum bunu. Oyunun moduyla alakası olabilir. Evet, üçüncü şansımı deniyorum bu yumurtada ya da bu blokta. Açtık. Ay örümcek ağını ama ya. Vallahi yeter. Örümcek ağından gına geldi kardeşim ya. Tamam, bir kez daha. Dördüncü şansım. Aç baba. Bu tam olarak şans patlamamış mı oluyor ya? Bir daha deneyelim. Evet, böyle garip bir şey. Ne işe yaradığını da bilmiyorum onun. Okey, bu şansımızı da şey yaptık. Son şansım. Çok da iyi bir şey çıkmadı yani. En azından kötü bir şey çıkmadı çok. Evet, bad block yazıyor zaten abi. Random bir şey atıyormuş. Okey. Evet, burada da şansımız yine gülmeyen taraf benim. Geldik Rare'e. Yani derece gitgide yukarı doğru çıktığını düşünün. Şimdi birlikte Rare'i deneyeceğiz. Bakalım Rare'de iyi bir şey çıkacak mı? Lütfen çıksın. Çok ihtiyacım var şu an çıkmasına. Evet. Şüpheli çakıl nedir ya? Ya emin miyiz? Hani bunun çakıl olduğuna emin miyiz gibi bir şey abi. Tamam, tekrar açalım. üç, iki, bir, boom. İkinci şansım. Evet. Zombi atağı oldu abi. Yani bu iyi bir şans değil tabii ki. Kötü bir şans yine. Bir daha. Oğlum ben ne kadar şanssız bir adamım ya. Benim şu anda aslında şansım yaver gidiyor olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Olmuyor ama. Tamam, devam edelim. Haydi bakalım. Açtık. Evet, random bir blok çıktı abi. Bundan iyi de bir şey çıkabiliyormuş. Ekstra kötü de bir şey çıkabiliyormuş. Son hakkımız Rare'de açtık. Toprak. Ama şüpheli. Hani olmaya da bilir diyor. Abicim lan oğlum Epic'e geldik. Yani artık şans olarak şansa ihtiyacım yok diye, diyen adamların noktasındayım şu anda. Bakacağız. Evet, açalım. Bakalım. Kum çıktı. Olmadı. Açalım bir daha. Aa, yavaşladı mı? Lan yine mi örümcek ağı? Allah kahretsin şu örümcek ağını. Evet, üçüncü yumurtam.
Aa, inanmıyorum. Tamam, bir tanesi arkadaşlar kötü de. Şunlar kötü değil ya. İnekler gayet iyi yani. Ben inekleri falan kullanırım abi normalde. Minecraft'ta bu çıksa kullanılır yani. Tavuk çıktı. Şey çıktı işte. Hayvan çıktı. İnek çıktı. Evet, son şansım. Açtık. Ay, bu gerçekten çok kötü bir şans. Harbiden berbat bir şans abi. Seni de gönderiyorum. Git bakalım. Evet, şimdi geldik Legendary'e. Oo, adı bile havalı. Legendary. Evet, Legendary'yi tıklayalım bakalım. Efsanevi, kestanevi mi bakalım. Evet, bir körlük verdi. Çok sağ ol. Onun dışında başka bir şey vermedi. İlk şansım berbattı. Geldik ikiye. Aç baba. Evet, yine bu bloklardan verdi abi. Bunlar biz galiba oyun içindeki modda kılıç mılıç yapılıyor. Üçüncü şansımızı deniyoruz. Açtık. Yine random block çıktı. Olur. Geldik dörde bastık. Hay örümcek ağını ya. Abi niye durmadan örümcek ağı çıkıyor ya? Çok gına geldi. Bastık. Maalesef bu blokta beni çok memnun etmedi. Şimdi modu küçük bir durup değerlendirmek istiyorum abi. Genelde aynı şeyler çıkıyor. Hani eskiden devasa mesela zombi çıkıyordu. Dev kılıç çıkıyordu. Onun dışında birden bir tuzağa düşüyorduk. Bir sürü şey oluyordu. Fakat çok stabil ilerliyor şu anda. Acaba bulunduğum alanla ilgisi olabilir mi? Mesela hafiften şöyle geçelim. Bir de şurada deneyelim şansımızı. Evet, Misty'ye geldik. Yani burada da artık bir şeyler olmayacaksa puanım iki falan olur benim, söyleyeyim. Bastık. Abi bu iyi bir şey değil ki. Hayır, iyi bir şey değil baba bu. Hayır, değiştir. Güzel. Zombiler şeyler geldi, iskeletler. Hayır. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben en iyi yumurtayı da açsam yani şunu. Yine bence çok fantastik bir şey çıkmayacak. Mesela bir ejderha niye çıkmıyor abi? Şüpheli çakıl. Örümcek ağı. Abi en iyi yumurtayı açmıyor muyum ben? Bana şöyle şeyler göster ya. Evet, böyle yapılar da varmış abi ama çıkma ihtimali herhalde çok düşük. Evet. Bir daha deneyeyim. Son bir tane iyi şans çıksın. Oha. La başım gözüm dönüyor. Dur. Lan dur, başım dönüyor.
Ha, bu galiba şansın iyiye dönmesini sağlıyor. Bak biraz önce başım dönerken birden iyileştim. Evet, hayvanlar falan geldi, creeperlar, moblar geldi diyeyim, uzatmayayım. Ya işlerinde en fantastik şu abi. Bu da sağ olsun bayağı ıkındırdı yani, peşi peşine basmama rağmen anca veriyor. Evet abi, modu bu modu çok beğendim söylenemeyecek. Normalde Lucky Block'u gerçekten çok severim fakat bu Lucky Block'u çok sevdiğim söylenemez. Bence abi puan olarak çok fazla uzatmak istemiyorum. iki puan veriyorum ve lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın deyip hemen devam ediyoruz arkadaşlar.